24 Ocak tarihinde meydana gelen deprem nedeniyle ilimiz genelinde 1015'i köylerde olmak üzere 18.868 konut TOKİ AFAD işbirliğiyle imal ediliyor. İl genelinde konutların bir kısmı bitti, teslim edilmeye başlandı. Köylerde de konutların hızla devam ediyor. Şehir merkezinde rezerv alanlarda yapılan konutlar ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü tarafından riskli alanlarda yapılan konutlarla hızla devam ediyor. Bunlardan yaklaşık 2515 tanesi önümüzdeki aylar içerisinde teslim aşamasına geldi ve teslim edilecek. Hak sahibi ailelere teslim edilecek kurayla. Burada TOKİ tarafından imalatı yapılan bu konutlar tünel kalıp sistemi dediğimiz büyük depremlere dayanıklı konut yapım sistemiyle yapıldı. Aynı zamanda konutların özellikle rezerv alanlarda yer seçimi yapılan zemin açısından da sağlam zeminler yapıldı. Ve konutlar zemin artı 3 veya 4 katlı şeklinde çok yüksek katlı olmayan depreme dayanıklı binalar şeklinde imar edildi.
Şu ana kadar vatandaşlarımızla ilgili süreç, hak sahipliği, yer seçimi ve işletilen süreçlerle ilgili Türkiye'de şu anda bir afet sonrasındaki en hızlı süreç işletiliyor. Depremin daha 7. ayında ilk kez Elazığ'da afet konutları, hak sahipliği ve yer seçimleri tamamlanıp teslim edilmeye başlandı. Nasip olursa planlandığı gibi gidilirse bu yıl sonuna kadar daha depremin ilk yılı gelmeden yaklaşık 8.000 civarında konut hak sahibi ailelere teslim edilecek. İtiraz eden vatandaşlarımızın itirazları değerlendiriliyor. Hak sahipliği ile ilgili bu itirazlar önümüzdeki ay içerisinde sonuçlanacak. Şu anda komisyon çalışıyor. Mümkün olduğu kadar burada vatandaşlarımızın lehine kararlar komisyon alıyor. Hak sahipliği oranı normalde afetler sonrası %60-65 oranındadır. Ancak Elazığ'da bu oran şu anda itirazlar öncesinde bile %74 oranında hak sahipliğimiz var. Nasip olursa itirazların da değerlendirilmesi akabinde bir 5-10 puan daha yukarıda gelecek. Ve bununla ilgili depremde gerçekten mağdur olan, başka da korunacak, barınacak konutu olmayan bütün ailelerin konutlarını teslim edeceğiz inşallah.